Evet, Mardin Artuklu'dan Kasımiye Medresesi'nden her birinize selam ve dua ile inşallah.
Hayırlı akşamlar efendim.
Evet, gün batmadan, batıda daha zaman var tabii ki, yarım saatten fazla bir zaman var akşam ezanına. Şu anda akşam ezanı okunma vaktine doğru yaklaştık burada. Güneş batımı buradan gerçekleşti neredeyse. Evet, muhteşem.
Hava kararmadan gel.
İyi, önce oraya gidelim madem ki bir görüntü alalım oradan da.
Fotoğraf mı çek? Mardin
Ama içerideki şeyi de bir an evvel halletmemiz lazım.
Neydi?
Güzel fotoğraf çekilecek durumlar var. Güneş batmadan olmazsa yarın da hallederiz onu. Bir daha geliriz.
Şurada bir fotoğraf alalım gidelim.
Bunun bu şekilde şeyi de alalım diye herhalde değişik bir görüntüsü var. Üniversitenin şeyiymiş. Burası zaten biliyorsunuz Artuklu Üniversitesi, Kasımiye Medresesi 1910 yılına kadar kullanılmış bir vaziyette burası. Şöyle geçin de ben sizi bir alayım da. Evet, burası Suriye tarafına doğru uzanan bir nokta. <laughs> Aleykümselam. Evet, görüntüyü görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Bu taraf Suriye değil mi?
Karşı taraf Suriye.
Daha öbür tarafa, şeyde alt kısımda Nusaybin var. Şu içeri bir geçelim, gelin bakayım. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu Hamza abi. Hayırlı Çınar abim. Yıkama yapıyorlar herhalde ki. Uzun yıllar burası medrese olarak yapılmış El Cezire'nin Cezeri
Şurayı çek.
15. yüzyıl diyor bak burada. Akkoyun hükümdarı Kasım Bey tarafından yapılmış.
Kasım Bey tarafından yaptırılmış.
Yine şu ahşaplarsa o zamanlardan kalma.
Hakikaten.
Evet. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Burada herhangi bir şey gerek yok, sıradan mı alınıyor? Yani karttır bilmem nedir öyle bir şeyler. Tamam.
Evet. Şöyle içeri doğru bir gidelim bakayım. Neler var? 1, 2, 3, 4, 5. Yani acayip bir yapı. Oradan suyun aktığı nokta. Işıklandırma var mı normalde? Yanıyor mu ışıklar akşam? Tamam. Otomatiktir. Şimdi şunlar Halil Hocam ve dinleyenler olarak diyeyim. 1, 2, 3, 4, 5. İslam'ın 5 şartına işaret. 1, 2, 3, 4, 5. 5 vakit namaza işaret şey olarak bunun bu özelliklerde yapılmasının sebebi şu odacıklar medresenin odaları. İçeri girerken mesela dümdüz giremiyorsun. Eğilip öyle giriyorsun. İçerideki seni eğiten hocaya hürmeten o türlü bir şey yapılmış, düşük yapılmış kapının durumu. Burada şöyle bir de durum var. Şu suyun akışına doğru gidersek bir özelliği insanoğlunun ana rahminden dünyaya gelişini tasvir eden bir durum. Öyle bir durum ki hatırladığımız kadarıyla su ses zaten akustik bir noktada. Allahu Ekber. Ezanın kaç dakika var? Burada. Bir baksana. Mardin'de şu suyun akışı ana rahminden dünyaya insanoğlunun gelişini tasvir ediyor. Bu şekilde çocukluğunu, bebekliğini, çocukluğunu, şuradaki durum, bunun gençliğini, 6 dakika mı iyi ezan okuruz zaman problem yok. Gençliğini tasvir ediyor, yaşam noktasını bu şekilde suyun. Buradan akışla ilgili olarak işte son nokta ölümü, hayat devam ediyor. Bu noktada, şu noktada da işte cennet ardından cehennemi, Sırat Köprüsü'nü falan değişik şeyleri var. Tam durum olarak buradaki insanoğlunun doğup büyüme yaşam noktası. Burayla ilgili de aklıma gelmiyor. Hatırladığım kadarıyla burada biri öldürülüyor. Şu kanlar da duvara sıçrayan kanlar da onun kanları olarak söylüyorlar.
Nasıl var?
Denilen o. Şunlar var ya.
Ha, gördüm.
Şunlar. Bu yukarıdaki kanlar olarak onu da söylüyor. Ama kimdir? Ha, şimdi mi?
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. İnsanoğlunun doğuşu. Kasımiye Medresesi.
Mardin.
Mardin.
İnsanın doğuşu, çocukluğu,
İnsanın doğuşu. Ana rahmine düşüşü.
çocukluğu, gençliği,
Çocukluğu. Gençliği.
ihtiyarlığı,
Yüzyılda yapımına başlayan medresenin inşası yönetimindeki.
Yani ben bu kadar beklemiyorum. Gelip gezileceğine yerlere.
Evet. Bu alan mahşermiş hocam. Şu alan mahşer. Şurası ihtiyarlık, buraya döküm ölüm, ölümden sonraki mahşer, mahşerden sonraki de şu ince akış noktası, Sırat Köprüsü.
He? Şu anda Mardin.
Eğer durumumuz iyiyse, amelimiz güzelse cennete, değilse Allah muhafaza cehenneme. Allah'ım muhafaza eylesin.
Yok abi. Kesinlikle ve kesinlikle öyle bir şey algılama. Dün akşam
Yani şeyin İbrahim kardeşim burayla ilgili tehlike var mı yok mu diye başkasını anlatıyor da imkanı olan, vakti olan kesinlikle ve kesinlikle şu topraklara gelmesi lazım. Bunları görmesi lazım. Buradaki olumsuzluğu yıkması lazım. Anladın hocam burayı değil mi sen? Doğum, bebeklik, çocukluk. Evet, yok. Ana rahminden dünyaya geliş noktası bu su. Evet. Bu çocukluk, bebeklik. Bu çocuk, burası gençlik. Şu ihtiyarlık suyun ince aktığı yer ve onun ardından da mahşer.
Mahşer öbür ince kadar olsa cennet ya da cehennem.
Ha, cennet veya cehennem.
Onu simgeliyor. Güzel.
İbrahim, telefonu verirsin misin? Hani olmaz. Çekeceğim de. Ezan kaç dakika var dedin? Bir bak.
Benim çek var.
Ta karşıya geç, ta karşı. Sen bir karşıya geç.
Çek. Buyur.
Tamam.
Karşıya mı geçelim?
Yo yo, tam şu suyun akanın olduğu yere. Şöyle ortada dur. Heh. Evet. <laughs> Çok güzel çektim ama bak şöyle. Gel buraya diyeceğim ama bir dur, bir daha çekeyim orada, seni normal çekeyim. Bir de İbrahim'i çekeyim bundan sonra. Gel. İbrahim tam ortaya bir git bakayım bir. Gel. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hayy alel felah. Hayy alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salâtil kâime. آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة العالية وابعث مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين.
Efendim abi.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Evet.
Tamam, hemen atıyorum.
Nasıl olmuş fotoğraf Halil Hocam? <laughs>
Aleykümselam.
Karşı tarafa.
Evet hocam.
Vardır. Yok kimse. İmam. Burada görev var olarak biliyordum ama.
Devam ediyor.
Diyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Kad kâmetis salah. Kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber.
Evet, selam ve dua ile diyelim inşallah Mardin'den.
Elhamdülillahi.